Güzel Şırnak ilimizin çok değerli ve güzel bir evladı olan, içimizden, yöremizden, töremizden, halk ile devlet arasında her zaman bir köprü kuran, siz AK Parti milletvekilimiz, değerli büyüğüm, kıymetli abim, aynı zamanda Büyük Hacı Behram Aşiret Reisimiz, siz Sayın Arslan Tatar milletvekilim ve değerli misafirler, muhtarlığını ve hizmetkarlığını yaptığım Yemişli köyümüzün, bölgemizin toplumsal sorunlarını yerinde sormak ve tespit etmek ile birlikte bizlere yaptığınız bu güzel ziyaretinizden dolayı şahsım ve Yemişli köyü halkım adına zat-ı halinize minnettarlığımı bildirir, şükran ve saygılarımı sunar, teşekkür ederken Yemişli köyümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sayın Milletvekilim, zat-ı halinizin hayırlısıyla Şırnak AK Parti milletvekilimiz olarak seçildiğiniz ilk günden beri geriye dönük baktığımız şu üç ay kısa bir süre içinde bir ayağınız Şırnak'ta, bir ayağınızın Ankara'da olduğunu gördüğümüzü ve bildiğimizi bilmenizi istiyoruz. Şırnak'taki bir ayağınızla sayın halkımızın sorunlarını tespit etmek, dertlerine deva olmak içindir. Bunu da biliyoruz. Ankara'daki bir ayağınız ise Ankara'da bulunan başta liderlerin lideri, dünya lideri, AK Parti Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Uludere ilçemizde bir sınır ticaret kapısının açılması için yaptığınız mücadeleyi görmekteyiz. Sağlık, Eğitim, Ulaştırma Bakanlıkları ile birlikte bütün genel müdürlükler ve tüm kamu kurumlara koşup güzel Şırnak ilimize bir hizmetin getirilmesi için çok büyük bir gayret gayretle çalıştığınızı da takip etmekteyiz. Bu üç ay bu üç aylık kısa bir sürede Şırnak il geneline kazandırdığınız eğitim, sağlık, ulaşım ile birlikte diğer güzel hizmetlerin büyük takdirlere şayandır. Bu nedenle ve öncelikle sert, mert, dürüst ve cesur olan, zalimlere karşı her zaman dik olan ve sürekli mazlumların yanında duran, gönüllerimizde büyük bir taht kuran, liderlerin lideri, dünya lideri, başta AK Parti Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile birlikte zat-ı halinize ve AK Parti'mizin tüm AK kadrolarına, bölgemize ve Yemişli köyümüze kazandırdığınız güzel hizmetler için teşekkür eder, şükran ve saygılarımızı sunar. Hepinize teşekkür ederken yolunuz, bahtınız açık olsun. Yüce Rabbim sizler ile birlikte ülkemizin güzel insanları olan milletimizin ve tüm güvenlik güçlerimizin her zaman yanında olup yar ve yardımcısı olsun inşallah. Mesut Yılmaz, Yemişli Köyü Muhtarı ve Hizmetkarı. Arz ederim Sayın Vekilim.
Ağzına sağlık.
Peygamber rozu vallahi te geli hoş Mesut.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Sayın Vekilim. Sağ olun Sayın Vekilim. Allah razı olsun Sayın Vekilim. Çok teşekkür ederim.
Mesut Bey
Allah Allah
Allah bizi size karşı
gerek ama gerek ama bikefit medya.
razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Bana medya.
Geli hoş maşallah.